İslam'a ve Müslümanlara yönelik korku, düşmanlık ve ırkçılığa varan söylem ve eylemler günümüzde sıkça karşılaştığımız durumlar arasında. Fakat bu durumları tanımlamak için kullanılan kavramlar çoğu zaman birbiriyle karışıyor. Dünyanın pek çok ülkesinde modern bir hayat başlasa da İslam'a olan ön yargılar her geçen gün arttı. Pek çok ülke zulüm yapmaya başladı. Batı devletleri kirli oyunların yanı sıra Çin ve Hindistan gibi dev ülkelerde Müslümanlara yönelik çok katı kurallara sahip. Geçmişte Müslümanlara yönelik yapılan saldırılar ve ahlaksızlığın yayıldığı toplumlarda nasıl helak olduğunu biliyoruz. Sonuç olarak günümüzde bu düşmanlık daha fazla. Bu da kıyamete yaklaştığımızı gösteriyor. Her ne kadar tıp çok ileri seviyede olsa da sağlığın olduğu gibi hastalığın da Allah tarafından gelebileceğini unutmamak lazım. Allah dilerse her şey olabilir. Ufacık bir virüsün bile ne kadar etkili olabileceğini hep birlikte gördük. Çin'de başlayan virüs tüm dünyaya yayıldı. Dev ekonomiye sahip olan Çin şu an çok zor günler geçiriyor. Her ne kadar insanlık adına kötü bir dönem olsa da Çin, son yıllarda Doğu Türkistan'da Müslümanlara ettiği eziyetle gündeme geldi. Bu zulme Avrupa ve Amerika dahil pek çok ülke sessiz kaldı. Sonuç olarak dinden uzak yaşayan Çin ve Avrupa ülkeleri şan koronavirüsüyle mücadele etmekteler. Her geçen gün ölen sayısı artmakta. Yetkililer önlem olarak sürekli ellerin yıkanmasını öneriyor. Bildiğiniz gibi Avrupa her ne kadar medeni bir toplum olarak gösterilse de pek çoğu tuvaletten sonra ellerini yıkamıyor. Sonuç olarak bu hijyensizlik virüsün daha hızlı yayılmasına neden oldu. Dinimizin haram kıldığı hayvanlar var. Çin ise her hayvana yönelik pek çok işkence de yaptı. Pek çoğu kişi hayvanları canlı canlı yemeyi tercih etti. Müslümanların zorluk çektiği ülkelerin başında da Hindistan geliyor. Çünkü burada pek çok din olmasına rağmen en çok Müslümanlar dışlanıyor. Hinduizm özellikle Hindistan, Nepal ve Bangladeş'te yaygındır. Günümüzde yaklaşık 900 milyon inananıyla Hristiyanlık ve İslam'dan sonra en büyük üçüncü dindir. Kökeni ismini de aldığı gibi Hindistan'a dayanır. Bu dine mensup kişilere Hindu denir. Herkes yaşam ve ölümün sürekli birbirini takip ettiğine, yani reenkarnasyona inanır. Din öğretmenleri, gurular onların inançlarında büyük önem taşırlar. Teolojileri ve felsefeleri tamamen farklılık gösterse de Hindular birlikte dua eder ve birlikte kutlama yaparlar. Çeşitlilik içinde birlik, modern Hinduizm'de sıklıkla kullanılan bir kavramdır. Hinduizm'de en önemli ilke Dharma'dır. Dharma, insanların sosyal ve dini konumlarının gereği davranış biçimlerinden dini uygulama tarzlarına kadar uzanan prensipler bütününe işaret eden bir kavramdır. En üstte bulunan realiteye tapar ve bütün insanların gerçeği fark edeceğini belirtir. Hinduizmin çoğu mezhebine ve inanışına göre ebedi bir cehennem ve lanetleme diye bir şey yoktur.
Hindular genellikle Müslümanları sevmez. Keşmir olayı Hindistan'ın Müslümanlara yönelik taraflı özelliğini de ortaya koyuyor. Müslümanlara ait bir yer olan Keşmir şu an Hindistan'ın zorlamalarına maruz kalıyor. Burada hapsolan bu insanlar sürekli bir şiddet ya da bir silahlı saldırıların hedefi oluyor. Pakistan ve Hindistan ilişkileri özellikle Keşmir yüzünden çok sıkıntılı bir süreçte. Hindistan bu bölgeyi tamamen ele geçirmek ve orada yaşayan Müslümanların da kültürlerini değiştirmek istiyor. Hindistan hükümeti Müslümanların haklarını kısıtlayan yeni düzenlemeler koymak istedi. Bunu protesto eden Müslümanlar hakkını aradı. Hindular ise karşı çıkınca iç çatışma çıktı. Dünya Müslüman Alimler Birliği'nden yapılan yazılı açıklamada Hindistan'daki Müslüman azınlığın insanlığa karşı suçlara maruz kaldığı belirtti. Açıklamada Hindistan vatandaşlık yasasında değişiklik öngören tasarının geçen yıl Aralık ayında kabul edilmesinden bu yana ülkedeki Müslümanların insanlığa karşı suç sayılabilecek çirkin ihlallere maruz kaldığı ifade edildi. Hindistan hükümeti ve halkına ötekini kabul etme ve birlikte yaşama çağrısında bulunulan açıklamada Hindistan'daki Müslüman azınlığın maddi, manevi ve siyasi açıdan desteklenmesi istendi. Sonuç olarak Hindistan'da İslam karşıtlığı her geçen gün artıyor. Delhi'de yerel medya bazı Hindu grupların Müslümanları hedef aldıklarını, evlerini ve dükkanlarını yaktıklarını yazdı. Bazı Müslümanlar evlerini terk etti. Kentte iki camide kundaklandı. Hindistan'ın yaptığı yanına kalmadı. Afrika'da ve Asya ülkelerinin bazılarında etkisini gösteren çekirge istilaları acil durum ilan ettirdi. Çekirgeler son olarak ise Hindistan'ı istila ederek saatte 150 kilometre hızla hareket etti. Çekirge sürüsü Hindistan'ı fazlasıyla korkuttu. 400 milyona yakın çekirgeye karşı koymak da çok zor. Hindistan virüsü yakalanan en az ülkelerden biri. Fakat çekirge istilasından sonra Hindistan felaketlerle boğuşmaya devam ediyor. Ülkede yaşanan kriz ve iç çatışmalar bunun kanıtı gibi. Hindistan'da koronavirüs yeni yeni ortaya çıktı. Sonuç olarak yaşanan bu olaylar Allah'ın ne kadar büyük olduğunu bir kez daha fazlasıyla kanıtlamış oluyor. Afrika'da ve Asya ülkelerinin bazılarının etkisini gösteren çekirge istilaları acil durum ilan ettirdi. Çekirgeler son olarak ise Hindistan'ı istila ederek saatte 150 kilometre hızla hareket ediyorlar. Tarihte pek çok kavim Allah'a ve peygamberlere karşı gelmeleri nedeniyle helak oldu. Bu kavimlerin helak olma sebepleri peygamberlerini yalanlamaları, putlara tapmaları, zulüm ve sapkınlıkta ileri gitmeleri ve Allah'a isyan etmeleriydi. Kendilerine tebliğ edilen dini ve peygamberi inkar etmişler, kötü alışkanlıklarından ve küfürden vazgeçmemişler, peygamberlerini öldürme teşebbüsüne dahi girişmişlerdi. Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de adı geçen bu kavimler farklı azaplarla cezalandırılarak yok edildiler. Helak edilmiş bazı kavimleri gelin tekrardan hatırlayalım.
Musa Aleyhisselam'ın düşmanları olan Firavun ve adamlarının helakı ile Karun ve Haman'ın yok edildiği yer Mısır topraklarıdır. Lut kavmini yok eden o dehşetli felaket ile helak yerine daha hafif bir cezaya çarptırılan İlyas Aleyhisselam kavminin başına gelenler Biladüş Şam topraklarında meydana geldi. Helak olan kavimler Nuh kavmi, Nuh Aleyhisselam, Nemrut ve kavmin helakı, İbrahim Aleyhisselam, Ad kavmi, Hud Aleyhisselam, Semud kavmi, Salih Aleyhisselam, Lut kavmi, Lut Aleyhisselam, Şuayb kavmi, Medyen halkı ve Eykeliler, Şuayb Aleyhisselam, Ashabul Karye, Ashabul Seb, Ashabul Ühdüd, Tubba kavmi, Ashabul Fil. Ciddi bir uyanıklık içinde geçirilmesi icap eden bu imtihan dünyasında maalesef insanların çoğu derin bir gaflet uykusundadır. Lakin bu cehalet, delalet ve gaflet uykuları onları hazin ve hicranlı akıbete sürüklemiştir. Dünya onlar için bir aldanış mekanı olmuştur. Müsbet veya menfi gidilen her yolun kabre vardığı bu yaldızlı dünyada imansızlığın ana sebepleri düşüncesizlik, cehalet, gaflet, şehvet, dünya nimetlerine boğulma, gafilleri taklit etme, koyu bir maddecilik zihniyeti, ahlaksızlık ve netice olarak kalbi nefse feda etmektir. İnsanlık tarihi ihman ve ahlak yolundan çıkan azgınlara tatbik olunan nice ilahi gazap tecellilerine şahit olmuştur. Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin kibirli insanları, peygamberlerle mücadele eden, kendisinin tanrı olduğunu iddia eden ve sonunda bir avuç suda helak olan Firavun, bir sineğin mağlup ettiği Nemrut, yaşayışları hayvanlardan daha aşağı olan ahlaksız Lut kavmi ve benzerleri zulüm ve insanlarına bürünerek bu dünyadan göçüp gittiler. Allahu Teala şöyle buyurur: Onlara kendilerinden evvelkilerin, Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin, İbrahim kavminin, Medyen halkının ve alt üst olan şehirlerin haberi ulaşmadı mı? Peygamberleri onlara apaçık mucizeler getirmişti. Allah onlara zulmedecek değildi. Fakat onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler. Et-Tevbe 70. Küfür, isyan, zulüm ve haksızlık gibi ilahi intikamın dehşetli örnekleriyle doludur. Allah ve peygamberlerin gösterdiği yola muhalefet ve isyan edenlerin er geç ilahi kudretin acı azabı ve çetin tecellileriyle karşılaşmaları kaçınılmaz ve değişmez bir ilahi kanundur. Allahu Teala peygamberleri nefsani arzularını açtığı toplum yaralarına şifa vesilesi olmak üzere insanlığa ikram etmiştir. Lakin dünyanın yaldızlarına aldananlar peygamberlerin açtığı nurlu ufuklardan ayrılmışlar. Ebediyet bedbahtlığının korkunç enkazı haline gelmişler. Toplumlarını viraneye çevirmişlerdir. Sefaletlerini saadet zannetmenin hüsranına uğramışlar. Yaratılış hikmetini ve esrarını kavramayıp hayvanların hayatlarını taklit etmişler ve neticede ilahi gazaplara düçar olarak helak olmuşlardır.
Onlar yeryüzünde gezip de kendilerinden öncekilerin akıbetlerinin nice olduğuna bakmadılar mı? Ki onlar kendilerinden daha güçlüydüler. Yeryüzünü işlemişler. Onu bunların imar ettiklerinden daha çok imar etmişlerdi. Peygamberleri onlara da nice açık deliller getirmişlerdi. Zaten Allah onlara zulmedecek değildi. Fakat onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler. Ayette su ve maden çıkarmak ya da ekip dikmek için toprağı işleyen ve bayındır beldeler meydana getiren, sonra da inkarcıkları yüzünden Allah'ın gazabına uğrayan Ad ve Semud gibi eski kavimlere işaret edilmekte ve onların kalıntılarına bakılıp ibret alınması öğütlenmektedir. Hak Teâlâ buyurur: Ey insanlar! Allah'ın vaadi elbette ki haktır. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Hilet şeytan Allah'ın affıyla sizi kandırmasın. Ahiretsiz bir dünya ferahlığı elde etmek için dünya süslerine bürünen ve fani lezzetlerde son güne kadar yorulanların hali ne hazin bir tükeniştir. İslamiyet ise cihana hikmet gözüyle bakmayı emretmekte ve hayatın istikamet üzere ve şuurlu bir şekilde yaşanmasını istemektedir. Cenab-ı Hak buyurur: Sizi abes olarak boş yere yarattığımızı ve huzurumuza getirilmeyeceğinizi mi sandınız? Mutlak hakim ve hak olan Allah çok yücedir. Ondan başka ilah yoktur. O, yüce arşın Rabbidir.